Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, Nexus sisteminde paragrafta yapıyla devam ediyoruz. Peki içinde neler göreceğiz? Paragrafı ikiye ayırma, akış bozan cümleler ve <laughs> en önemlisi belki de arkadaşlar paragraf oluşturma. En önemlisi derken konu olarak en önemlisi bence yardımcı düşünceler. Genellikle zorlanılan kısım ise paragraf oluşturma. Ama hepsinin temel mantığında bir alt başlık var ve genelde de anlatılmayan kısım. Niye anlatılmıyor? Anlam veremiyorum. Ama arkadaşlar bağlayıcı ögeler bizim için çok önemli. Çünkü ikiye ayırmayı da akış bozan cümleyi de oluşturmayı da bu şekilde çözüyorum ben. Kendi taktiklerimi bizzat size aktaracağım zaten. Burada görüldüğü üzere alt başlıklarımı vermişim ve şimdi izninizle arkadaşlar ben bağlayıcı ögelerle ne yapıyorum? Yoluma devam ediyorum. Şimdi bağlayıcı ögeler biliyorsunuz ki paragraf bir bütündür. Paragrafın temel mantığında dikkat edin bana şimdi. İlk cümlede hangi kelime geçiyorsa ikincisinde de aynı kelime ya da kelimeler geçmek zorundadır. Hocam ama geçmiyor. Geçiyor. Artık yeni nesil sorularda ÖSYM kelimenin aynısını vermiyor. Ne yapıyor? Zamir kullanıyor. Zamiri bilmene gerek yok. Ben zaten şimdi söyleyeceğim. Sıfat tamlaması kullanıyor. İşte senin normal bağlaç dediğin ve, fakat, oysaki gibi kelimelerin yerine artık ÖSYM arkadaşlar İşaret zamiri, kişi zamiri ya da sıfat tamlaması kullanıyor. Böylece önceki cümlede geçen kelime sonraki cümlede de geçmiş oluyor. Paragraf bir bütündür derken bunu kastediyorum işte. Yani konu olarak tabii ki de bağlı olacak ve aynı zamanda cümle kurgusu olarak da aynı olmak zorunda. O yüzden paragrafta bütünlük, paragrafta tutarlılık bizim için üst düzey meseleler. İşte arkadaşlar, eğer siz iki cümleyi yan yana getiriyorsanız artık bir paragraf oluşturmuşsunuz demektir. O yüzden anlamı zaten okuduğunda çıkartabilirsiniz, sorun yok. Ama yapı da işin içine girdiği zaman sorular karmaşıklaşıyor. Ne yapacağız? Şimdi gelin bunların üstesinden nasıl geleceğimizi hep beraber görelim. Arkadaşlar şimdi siz zaten ama fakat çünkü falan biliyorsunuz. Ben bunları bir geçtim. Burada özellikle altını çizmek istediğim bunun, onun ve şunun var. Bir de aynı zamanda sıfat tamlaması gibi bir öge grubum var. Şimdi gelin şuradaki örnekle bunu daha güzel bir şekilde açıklayayım. Burada ben demişim ki genç çocuk aldığı eğitimle, saygılı davranışlarıyla, güler yüzüyle herkesi büyülemişti. Birinci cümlem. İkincisi, onun bu davranışları bize adeta ders oluyordu. Şimdi durdum. Birinci cümlede geçen herhangi bir kelime ikinci cümlede geçmedi. Bir davranışı sayabilirim ama dursun. Daha sonrasında kelime bazlı gittiğimde onun derken kimi kastetti? Genç çocuğu kastetti. Bak burada kişi zamiriyle beraber genç çocuğu kastetti. O zaman genç çocuk sözcük öbeği ikinci cümlede geçti. Devam ediyorum. Bu davranışları diyor. Bak hangi davranış? Bu davranış. Peki ilk cümlede acaba hangi davranışlar var? Bakın saygılı davranışlar, güler yüz ve aldığı eğitim. O zaman buradaki sıfat tamlaması öncesindeki 3 kelime grubunu da kapsadı ve tamamen içine aldı. O zaman eşittir bir önceki cümlede geçen kelime ya da kelime grubu bir sonraki cümlede de geçmiş oldu ve böylece iki cümle anlamsal ve yapısal olarak birbirine bağlanmış oldu. Bunu şöyle de izah edebilirdim mesela. Diyorum ki arkadaşlar, işte bugün alışveriş merkezinden kendisine çok güzel bir tencere takımı aldı.
Eve geldiğinde onu mutfak dolabına yerleştirmeden önce güzelce temizledi. Onu derken neyi kastetti? Tencere takımını kastetti. Bakın ilk cümlede geçen kelime, ikinci cümlede geçen kelime tamamen farklı. Ama ben tencere takımıyla hiçbir şekilde aynı şekilde kullanmadım. Onu diyerek tencere takımını kastettim ve anlamsal, yapısal bir bütünlük oluşturdum. İşte biz bunlara bağlayıcı öge diyoruz. O yüzden onun, bunun, şunun ya da o, bu, şu ile oluşan sıfat tamlamalarına çok ama çok dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi izninizle paragrafta giriş, gelişme ve sonuca geçelim. Burada arkadaşlar bizim için önemli kısımlar var. Ne diye sorarsanız, çünkü paragraf oluştururken buralardan yararlanacağız. Birincisi, paragrafta giriş bölümü nasıl olmalı? Arkadaşlar taktiğimiz çok basit. En genel cümle, yineliyorum, en genel cümle eşittir giriş bölümüdür. Ve giriş cümlesinde öncesine ait bir konu ya da düşünce hissettirilmez. Yani senin paragraftaki giriş cümlende örtük anlam olmaz. Hocam örtük anlam ne? Gizli anlam. Nasıl hocam? Şu şekilde. Mesela diyorsun ki işte ben yine gelirim. Yine gelirim derken demek ki öncesinde gelmişsin. Yine kelimesini kullanıyorsun. Bu giriş cümlesi olmaz arkadaşlar. Ya da işte en genel cümlelerden bir tanesi. Sizinle ben de gelirim. Olmaz. Çünkü örtük anlam var. Başkaları geliyor ve sen de gidiyorsun. O zaman örtük anlam olmayacak. Ya da bağlayıcı ifade tabii ki de yer alamaz. Niye bağlayıcı ifade yer alamıyor? Bağlayıcı ifade öncesine bağlamıyor mu? Bağlıyor. Giriş bölümü, sen nasıl öncesini hissettiren bir kelime grubu getirebilirsin? Yani apartmanın dış kapısının tekrar bir dış kapısı var mı arkadaşlar? Hayır, yok. Apartmana açılan kapı orası. O zaman tamam, o genel cümle. Ama bir apartmanın içindeki daire kapılarımız ise gelişme, sonuç şekline düşünebilirsiniz. Dış kapıdan önce başka bir dış kapı olursa en dış kapı tabii ki de o olmuş olur. Yani saçma oluyor, anladınız mı? O yüzden kesinlikle ve kesinlikle herhangi bir öncesine ait duygu ya da düşünce hissettirmeyecek. Bu yüzden Kısacası, bundan dolayı, kaldı ki, oysa, fakat, lakin bu gibi kelimeler yer alamaz. O zaman demek ki sen en genel cümleyi seçeceksin. Şimdi sanatçılar dış dünyadan aldıkları görselleri iç dünyalarıyla birleştirerek eserlerine yansıtırlar. Çiçek gibi bir giriş cümlesi. Sanatçılar dış dünyadan aldıkları bu görüntüleri iç dünyalarıyla birleştirerek anlatırlar. Olmaz. Neden? Çünkü bu görüntü var. Ünlü sanatçı Ankara'nın kenar mahallelerini ve sokaklarını anlatmıştır. Çiçek gibi. Ünlü sanatçı Ankara'nın daha çok kenar mahallelerini ve sokaklarını bunun için anlatmıştır. Ya niye anlatmış? Niye? Niyesi var. Demek ki o zaman öncesi var. Olmaz. Çocuk sevgisi bizim önemli değerlerimizden biridir. Olur. Çocuk sevgisi de bizim önemli değerlerimizden biridir. Hayda. Demek ki öncesi var. Demek ki o zaman bu da giriş cümlesi olmaz. Gelişme bölümüne geçtiğimiz zaman ise düşünceyi en genel itibarıyla verdiniz. Daha sonra gelişme bölümünde artık bu düşünceyi geliştireceksiniz. Şimdi bir bağlama çekiyorum. Hani biz size anlatırken düşünceyi geliştirme yollarından bahsediyoruz ya. Düşünce verildi ve artık geliştirilecek. Tanık gösterme, sayısal veri ya da veriler, örnek gösterme, karşılaştırma, benzetme gibi düşünceyi geliştirme yolları genellikle burada kullanılır. O yüzden paragraf oluştururken örnek vermişse, tanık gösterme vermişse, sayısal ifadeler vermişse onları ortalarda bir yere getirmeniz gerekiyor. Ve gelişme bölümündeki kelimeler giriş cümlesiyle aynı olmak zorunda. Yani ya kelimelerin aynısı olacak ya da arkadaşlar bağlayıcı ifade olacak. Yani gelişme bölümünü siz köprü gibi düşüneceksiniz. Avrupa ile Asya yakasını birbirine bağlayan mesela arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet Köprüsü gibi düşüneceksin. Yani şu, senin giriş cümlenden sonra gelen gelişme bölümü bak hem önceye bağlanacak hem de sonraya bağlanacak. Hani paragrafta boşluk doldurmalar var ya, boşluk doldurmalarda ortayı boş bıraktıkları zaman öncesiyle ve sonrasıyla en ilişkisel olanı işaretleyeceksin. Hem anlamsal hem de kelimesel olarak buna dikkat etmen gerekiyor. Şimdi gel bakalım örneğimize bakalım. Tiyatronun görevi yeni kelimeleri tanıtmak ve dile yerleştirmek değildir. Çiçek gibi bir giriş cümlesi.
Bu görev bağladı sıfat tamlamasıyla. Televizyon gibi yayın araçlarına düşer. Örnek verdi. Özellikle gerçekçi oyunlarda yeni türetilen ve halkın henüz kullanmadığı kelimelerin kullanılmasına karşıyım. Şinasi, bak Şinasi örnek verdi. Tiyatroda kişilerin kişiliklerine göre konuşması gerektiğini söylerken en doğru ilkeyi göstermişti. Karşılaştırma da yaptı. Alışılmamış kelimeler sahnede kullanıldığında halkta tepki yaratıyor. Bugün Türkçeyi çok iyi kullanan yazarların yanı sıra aşırı ve öz Türkçe kelimelerle dolu eserlerle de karşılaşıyoruz diye devam ediyor. İşte senin gelişme bölümün bakın bu görev ile arkadaşlar bu şekilde devam etmiş oluyor. Şimdi devamında paragrafta sonuç bölümüne geçtiğimiz zaman artık arkadaşlar bir hakimin hükmüne benzeteceksiniz. Yani en son olay noktalanacak ve sonuç bölümünde kesinlikle ve kesinlikle sonrasına ait herhangi bir duygu ya da düşünce hissettiremezsiniz. Yineliyorum, herhangi bir şekilde sonrasına ait bir duygu ya da düşünce hissettiremezsin. Niye? Çünkü son. O zaman nasıl hissettireceksin? Hissettiremezsin. Peki sonuç cümlesinde bağlayıcı öge olabilir mi? Olur. Ama hocam nasıl olur? Ya bağlayıcı öge öncesine bağlamıyor muydu? Evet. Sonucun öncesini gelişme bölümü değil mi? Evet. Bak sonrasına bağlar demiyorum. Öncesine bağlar diyorum. İşte bu yüzden özetle, sözün kısası, kısacası, sonuç olarak, bundan dolayı gibi ibareler yer alır. Şuradaki örneklerin hepsi ÖSYM'nin örnekleri. Kısacası nitelikli bir sanat eseri onu üreten kişiyi ölümsüz kılar, özetledi. Dolayısıyla önce yaşam felsefenizi, sonra ulaşmak istediğiniz hedefleri belirleyin, özetledi. Bilmiyorlar ki iyi sanatçı olmak eleştiriye açık insanların harcıdır, özetledi. Bu sözde onun sanata ilişkin görüşlerini ifade ediyor. Özetledi. Şimdi artık izninizle paragrafı ikiye ayırmayı geçebilirim. Arkadaşlar paragrafı ikiye ayırma çok basit. Bak çok basit. Şimdi biz konu değişecek diyoruz ya, ya da yapı olarak öncesine ait bir şey hissettirmeyecek. Çünkü sen paragrafı ikiye ayırdın.
Söylemime dikkat et. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane cümle versin. Şıklarda bir yoksa bil ki birinci cümle birinci paragrafın giriş cümlesidir. Yani senin bu birinci cümlen evet en genel cümledir. Bir numaralı cümle şıklarda yoksa. Baktın bir numaralı cümle şıklarda var. O zaman biri de hesaba katacaksın. İş değişken çıkmış sorularda göreceğiz. Şimdi sen bir numaralı cümleyi en genel cümleyi olarak aldın. Taktiğin çok basit. İkinci bir giriş cümlesi. Yani ikinci bir en genel cümle belirle. Hocam en genel cümle giriş cümlesi özelliği taşıyacak. Bağlayıcı ifade almayacak. Yer almayacak. Daha sonrasında öncesine ait bir duygu ya da düşünce olmayacak. Bak ikinci giriş cümlesini yakaladığında paragraf eşittir ikiye ayrılmış demektir. Bu kadar basit. Tabii ki de çünkü ama bundan dolayı D bağlacı olmayacak. Bu giriş cümlesinin özelliği değil ki zaten. O zaman ikinci bir giriş cümlesi. Konunun yine en genel. Bak aynı konuyla da gidebilir. Aynı konunun farklı bir yönüne geçebilir. Umurumda değil. Benim umurumda olan ikinci bir giriş cümlesi özelliği taşıyan kısım. Yani ikinci bir en genel cümle lazım bana. Şimdi gelin bir güzelce sorularımıza bakalım arkadaşlar. İki tane sorumuz var. Şimdi inceliyorum. Bilim kurgu hayranları bilir. Terminator başta olmak üzere bilim kurgu filmlerinin en etkileyici sahnelerindeki yok edilemez robotlar hasar aldıkları zaman kendilerini kolayca tamir edebiliyor. Neyi biliyoruz? Bak kendilerini tamir ettiğini. Filmlerde olduğu gibi filmler kolay ve hızlı bir şekilde olmasa da yakın gelecekte bilim insanlarının yeni buluşu kendi kendilerini tamir edebilen tamir etmek gördünüz mü? Aynısı geçti. Robotların üretilmesini sağlayabilir. Sonra bana demiş ki üzerlerine düzenli olarak bir stres uygulandığında metallerde mikroskobik çatlaklar oluşabilir. Seni burada düşürmeye çalıştım. Nedenini anlatacağım. Bu cümleyi birazcık toparla. Hemen toparlıyorum.
Metallerde üzerlerine düzenli olarak bir stres uygulandığında çatlaklar oluşabilir. Öncesine ait bir kelime geçti mi? Yok. Peki sen bu cümleyi bir paragrafın giriş cümlesi yapar mısın? Yaparsın. Metallerde üzerlerine stres uygulandığında çatlak oluşabilirmiş. Bitti. Cevap 4. Hatta bak bu çatlaklar gördün mü? Bağlayıcı öge var. Niye seni düşürmeye çalıştım? Hep böyle biz robot dediğimizde aklımıza metal geliyor. Bilerek burada metalle ilgili bilgi verdim. Seni düşürmeye çalıştım. İşte ÖSYM de böyle yapıyor. Ama 4 numaralı cümlede metal diyor ya. Senin ne bileyim işte fırının da metal olabilir. Senin araban da metal olabilir. Bulaşık makinen de metal olabilir. Kameran da metal olabilir. Bilekliğin de metal olabilir. Yani yukarıda sana bizzat robotlardan bahsediyor. Aşağıda metalin hepsini genişletiyor. O zaman ikinci bir giriş cümlesi. O zaman sen bunu işaretlemek zorundasın. Evet, diğer bir örnek, atom kelimesi Yunanca bölünemeyen anlamına gelen atomos ifadesinden türetilmiştir. 1800'lü yılların sonunda önce elektronun, sonra çekirdeğin ardından da protonun ve nötronun keşfiyle atomun daha küçük parçalara bölünemeyeceği fikri geçerliliğini kaybetti. Bağladı atom kelimesini. İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasından yaklaşık bir yıl önce Alman kimyacı Otto Hahn ve Fritz Strassmann Berlin'deki laboratuvarlarında uranyumdan daha büyük kütleli atom çekirdekleri elde etmek amacıyla uranyum çekirdeklerini nötronlar ile bombardımana tuttu. Sanki öncesinde kelimeler geçiyor. Umrumda değil. Sen 3 numaralı cümleyi bir paragrafın giriş cümlesi yapar mısın? İsme geçti zaten, dikkat et, konuyu farklılaştırdı. Yineliyorum. İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasından yaklaşık bir yıl önce Alman kimyacı Otto Hahn ve Fritz Strassmann Berlin'deki laboratuvarında uranyumdan daha büyük kütleli atom çekirdekleri elde etmek amacıyla uranyum çekirdeklerini nötronlar ile bombardımana tuttu. Bir giriş cümlesi. Yani o zaman senin cevabın 3 olacak. Evet, burada konuyu bitirdik. Hocam o soruları niye çözmüyorsunuz derseniz bu Nexus sisteminin PDF'i içinde var arkadaşlar. Soru çözümü ayrı video olarak geliyor. PDF'i indirdiğinizde ikiye ayırma sorularının bütün sınavlarda farklı farklı şekilde çıktığı için hepsini tasnifledim ve böylece ÖSYM'nin mantığını sizlere aktarmak istedim. O yüzden Nexus'un PDF'ini indirmeniz sizin yararınıza. Çünkü ikiye ayırma sorusu banko bir soru. Evet, kendimize dikkat ediyoruz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.